Düşünceler içindeyim, kayboluyor benliğim. Sakladım umutlarımı yarınlara anneciğim. Bugünler gelip geçer, darma duman haldeyim. Zamansız acıların tam da içindeyim. Yaşamımdan düşünürdüm, kalemlerim yazardı. Beni kaybetmekten korkan tek kişi bak anamdı. Halimi görünce annem bir an olsun susardı. Sonrasında nasihatler bir köşede ağlardı. Kimi zaman susardım, kapıyı çarpar çıkardım. Tahammülüm kalmadı artık, dertlerimle savaştım. Bir gün olsun bile bak halimi sormadın. Gecem gündüz bir oldu ve hayata savaştım. Gözyaşlarımı topladım ve avuçlarıma bıraktım. Sakladım ben her şeyi, göz önünde kararttım. Gözyaşlarım sel oldu, damlıyor bak üstüne. Kayboldu anılarım, gözlerimde bir perde.
Gecenin yarısı olmuş, gözyaşlarım dinmiyor. Derdime ortak olan anılar oluyor. İyisiyle kötüsüyle zamanda geçiyor. Bitmeyen tek bir şey var, yalnızlığım oluyor. Kaçıncı haykırışım, kaçıncı yalvarış. Sokaklarda izim var, yoluna da bakmışsın. Es geçtim bunları sen, halen orada mısın? Bitti mi ümitler, hayat yanıltmasın. Sokaklar sırdaşım olan dert çile içinde. Yaşıyorum hayatı bir bataklık içinde. Düşmüşüm bu yollara, kurtaranım yok baba. Güvenim kalmadı, sözde herkes adam ya. Bugün duygularıma harbiden de küsmüşüm. Altta yattım herkes gibi, ben de birini sevdim. Su gibi akan yıllar her şeyimi katletti. Paramparça oldu bu kalp, sen gidince yenildim. Dinmiyor ki acılar, sabretmiyor bu beden. Başrolde sizler varken nefes bile alamam. Bir gün ölüp giderim, bir daha da uyanmam. O gün gelecek elbet, olacaksın da pişman. iki bin on beş Duygusal Rekor. Ben sıfır dört İnfaz. Fırat Demirbilek, İstanbul, Esenyurt.